Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'den çok farklı görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncu her paylaştığı fotoğrafla hayranların sevgisini bir daha kazanıyor. Oyuncu ile ve ailesiyle ilgili her şey kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun.